Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün hesabımı tanıtacağım. Evet. Ee, bu hesap yani benim. Şey yapacaklar yani abim zaten yok benim. İşte hesap benim. Gö- gösteriyorum böyle işte. Evet. İlk baştan başlayalım. Bir tane mumya setimiz var. Kükreyen ejder setimiz var. Pa- parlak yıldırım setimiz var. Sonra mekanik tavşan seti var. Kıyamet çöp çöpçü seti var. Gelinlik var. Böyle. Şöyle gördüğünüz gibi hesap böyle. Şu da var ama onu indirmemişiz daha. Bekle dur. Arkadaşlar ben şunları indirip geliyorum. Arkadaşlar bunları bunlar indirilmiyor. Neyse biz kaldığımızdan yerden devam edelim. Biz en son ee, nerede kalmıştık? İşte şurada kalmıştık diyelim işte. Şöyle böyle göstereyim ben. Bunlar da indirilmiyor. Yani uzun sürüyor da. Bak indirildi şimdi. Şöyle. Bu da indirilmiş. Bu da indirildi. Şunlar da indirir. Bu da bak. Bu P U B G Mobile'ın yani neredeyse en değerli seti yani. Değerli seti, değerli setlerden birisi işte. Bu, bu böyle işte. Bu da var. Bu da var. Bunlar da indirildi işte. Birazdan emojilere geçeceğiz. Ondan sonra kask, şapka, gözlük falan filan işte. Onlara geçeceğiz. Arkadaşlar ben şöyle geçeyim çünkü bayağı ben değerli set gelince ben size göstereceğim. Yani bak şu üçü bak. Şu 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 değerli set yani. Sonra Sonra inelim daha. İn, ha bak. Mesela itfaiye seti. Yani bu P U B G Mobile'in en değerli seti yani bak. Bu da. Bu bunlar çok değerli yani. Bak. Birinci sete diyor. Anlamadım bunu. İşte bu da böyle. Ba baş belası. Yani Kung Fu bile var yani. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi emojilere geçelim. Baştan başlayalım emojilerde. İşte bu var. Bu var. Bu var. Durun bekleyin be. Ha. Evet şunlar. Evet. Bunda kaldık. Bu da böyle işte. Bu setin şeyi. Bu. Bu da var. Bu da var. Bu. Bu da.